Evde nasıl sağlıklı alışkanlıklar geliştirebiliriz? Kendi ve toplum sağlığını korumak adına günlerimizi evde geçirdiğimiz bu dönemde gerçekten kendi kendine odaklanmak için güzel bir zaman. Bir yandan evinden ev, okul, iş çalışmalarını yürütürken bir yandan da evde kalarak bu süreci avantaj haline çevirebilirsin. Çabucak ve en sağlıklı şekilde bitmesini dilediğimiz bu dönemde günlerini evde geçirirken sağlıklı alışkanlıklar edinebilirsin. Senin için günün evde geçecek de olsa bu süreyi dinç ve sağlıklı geçirmene yardımcı olacak önerilerimiz var. En önemli öğün kahvaltı. Bilinen bir alışkanlık olsa da kahvaltının seni güne hazırlayan bazı önemli noktaları var. Her sabah uyandıktan kısa süre sonra dengeli besinlerden oluşan bir kahvaltı yaparak kendine günün ilk hedefini koymuş oluyorsun aslında. Ve geliştirilmiş, hatta olabilirse sabahın erken saatinde özenle besin değerli yüksek ürünler ile yapılmış kahvaltı seni gün içinde daha da hevesli hale getirecektir. Aynı zamanda kazanabileceğin bir başka alışkanlık olan uyku düzeni oluşturmanda da etkili bir hedef olacaktır. Uyku düzeni. Sağlam bir vücut, sağlam kafada bulunur. Bu söyleme göre de zihinsel ve fiziksel olarak daha güçlü olmak için uyku düzenini oturtmak ve ona uymak sana faydalı olacaktır. Eğer zaten iş, eğitim, ev işleri gibi sebeplerden erken uyanman gerekiyorsa uyuduğun saate de özen göstermelisin. Yeterli uykuyu almadığında gün içinde tekrar dinlenme ihtiyacı duyman ve bağışıklığının düşmesine muhtemel. Eğer gün içinde bir planın yoksa bile uyku düzeni alışkanlığı kazanman daha planlı bir güne uyanmana da yardımcı olabilir. Su içme alışkanlığı kazanma. Pek çok sağlık önerisinde bulunan günde en az 2 litre su içme alışkanlığı gerçekten bedenine yapabileceğin en iyi iyiliklerden olur. Beden değerlerinin dengelenmesine yardımcı olan suyu ancak fazlasıyla susuz hissettiğinde içenlerden isen bu alışkanlığı edinmen için tam zamanı. Gerekirse buzdolabının önüne bir günlük içilen su miktarı not edebileceğin bir tablo yerleştirebilirsin. Dilersen bu alışkanlık için programlanan telefon uygulamalarından faydalanabilirsin. Veya kendine litresi belli bir matara alarak onu hedef alabilirsin. Ancak kendini gün içinde hissetmesen de vücudunun bu ihtiyacını hatırlatmanda ve gerekli suyu almanda fayda var. Öğünleri planlama. Günün tamamını evde geçiren çoğu insanlar her an yemek yeme isteği uyanmış olabilir. Ancak planlanmış ve yeterli gelecek öğünler yemek yemeyi de düzenli bir hale getirebilirsin. Bunun için uyku düzenini de hesaba katarak gününü birkaç öğüne bölebilir ve bu öğünlerde ağırlık vereceğini besini ve hatta tümüyle menüyü belirleyebilirsin. Böylece gün içinde yapacak pek bir şey bulamazsın. Planladığın yemek saatine göre yemek yapmaya başlayabilirsin de. Hareketli kalma, egzersiz yapma. Kendini fiziksel anlamda güçlendirmen hem bu dönemde hem de düzenli yaptığın takdirde geniş zamanda bedenine çok şey katar. Evde yapabileceğin basit egzersizler ile bedenini evde olsan da hareketli tutabilirsin. Eğer egzersizler canını sıkıyor veya her başlamak istediğinde kaçınıyorsan kendine ödül sistemiyle hedefler koyabilirsin. Veya işi iyice keyifli hale getirmek için hareketli kalmak adına evde sevdiğin herhangi bir türde bir müzikte dans da edebilirsin. Bireysel hijyen ve bakım alışkanlığı. Normal gün temposunda belki kişisel bakıma her dair fazla zaman ayıramıyor olabilirsin. Ancak sağlıklı alışkanlıklar edinebileceğin bu dönemde verimli kullansan da evde kendine bir takım rutini oluşturabilirsin.
Ağız, cilt, vücut ve saç bakımı için kendine kürler hazırlayabilir, yüz germe egzersizleri ve masaj ile bedenini sıkılaştırabilir veya bakım ürünleri tercih edebilirsin. Bu düzeni bir alışkanlık haline getirdiğinde ne olursa olsun zaman ayırabileceğin sağlıklı bir alışkanlık haline gelecektir. Çevrim dışı moda geçme. Aslında halihazırda evdeyken sosyal dünyadan kopmak seni çok zorluyor olabilir. Eğitim, iş, ev ve ev çalışmalarını evden yürütürken yeterince yoğun hissetmeyerek telefonu eline her zamankinden daha fazla alıyor olabilirsin. Bu nedenle evde geçirdiğin bu süreçte kendini çevrim dışı moda alıştırmak için bir şeyler deneyebilirsin. Bunların en başında uyuduğun odaya telefonu sokmamak geliyor. Böylece de daha sağlıklı uykunu alacak ve uyandığında zamanı yatağında telefon ile geçirmeyeceksin. Aynı zamanda sosyal medyada geçirdiğin zamanı kısıtlamak için bulunan uygulamaları da kullanabilirsin. Takibini kendin yapabilirsen normalde telefonuyla harcadığın zamanı kendi hobilerine, kitap okumaya, egzersize verebilirsin. Beden ve ruh dengeni bulma. Egzersiz yapmanın yanı sıra bedenini uyanık tutmak istiyorsan edinebileceğin bir başka sağlıklı alışkanlık da yoga veya meditasyon gibi rahatlatma programları uygulamak. Dilersen belirli programlar uygulayarak günün belirli bir vaktini buna ayırabilirsin. Dilersen de kendi rahatlama ve zihin dinlendirme yöntemleriyle dengeni bulabilirsin. Kendine meydan oku. Evde geçireceğin bu süreçte psikolojik olarak da yerinde saydığını düşünmemek için ilerlediğini hissettiren eylemler yapmalısın. Bu nedenle her gün çok basit de olsa kendine meydan okuyarak başlayabilirsin. Gardırobunu düzenlemek, şarkı listesi yapmak, yeni bir tarifi denemek, makyajla kendini geliştirmek, bir dans hareketini öğrenmek gibi hedefleri tamamladığında o gün en az bir işi başarıyla bitirdiğini göreceksin. Arkadaşlar beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.